Altılı Masa'nın içerisinde bir çatlak yok, bir sürtüşme yok. Şüphesiz her biri ayrı parti, farklı gündemleri var, farklı parti politikaları var, kadroları farklı. Ama yaklaşık bir yıldır sürdürülen, insicamla sürdürülen bir çalışma var ve belli bir noktaya ulaşmış çalışma söz konusu. Tabii ben kendi partim adına konuşabilirim, İYİ Parti adına konuşabilirim. Son derece donanımlı kadrolarımız var Şaban Bey. Partinin içine girdikten sonra daha yakın tanıma fırsatım oldu arkadaşlarımı. Gerçekten çok birikimli, donanımlı, vizyon sahibi ve hazır kadrolarımız var. Zaten bütün programlarımız, projelerimiz hazır. Her alanda ben eğer bir program yapsanız size sağlık politikalarını sabaha kadar anlatabilirim. Dış politikada yapacaklarımızı ilgili arkadaşlarımız saatlerce konuşabilirler. Kalkınma politikaları, devlet bütçesi, kamu maliyesi, ekonomi politikaları, tarım, aklınıza gelecek her alanda bütün çalışmalarımız hazır. Dolayısıyla ben kendi adımıza, yani partim adına ve kendi adımıza iktidara tam olarak hazır olduğumuzu, Türkiye içinde bulunduğu bu buhrandan, bu kaotik düzenden, bu ucube sistemden kurtarmaya hazır olduğumuzu söyleyebilirim. Ancak tabii toplumda çok büyük bir beklenti var. 20 yılın getirdiği çok ağır bir travma var. İnsanlar yoruldu, insanlar yıldı, insanlar ister istemez umutsuzluğa kapıldılar ve bir an önce sonuç alınsın, asla bir çatlak ses çıkmasın, güçlü bir görüntü olsun, derhal bu iş bitsin arzusu içerisinde. Bunu da anlayışla karşılıyorum. Tabii zaman zaman farklı partiler olmasından kaynaklanan ve herkesin gündeminin farklı olmasından kaynaklanan kimi yanlış anlaşılmalar diyeceğim ya da taraflar arasında, partiler arasında farklı görüşler de ortaya çıkıyor. Dilerseniz bunu Sayın İmamoğlu'nun başına gelenler özelinde söyleyeyim. Bir kere İmamoğlu'na yapılan son derece büyük bir haksızlık. Hakikaten haksızlık. Bu bir siyasal infazdır. Bu infazı yargı marifetiyle yapan bugünkü iktidardır. Bu çok açık. 25 yıl önce, çeyrek asır önce Erdoğan'a yapılmış olan bu siyasal haksızlık bugün onun tarafından başkasına yapılıyor. Ben o gün Erdoğan'ı destekledim. Bugün kuvvetli ve güçlü bir şekilde Erdoğan'ın karşısındayım. Çünkü Erdoğan bugün bu haksızlığın tarafı oldu. Şimdi böyle bir haksızlığın yaşandığı bir dönemde ki Sayın Akşener de zamanında Erdoğan'a destek olmuş, birçok haksızlık yapıldığında çaresiz kaldıklarında ellerini tutmuş, destek olmuş önemli bir siyasal lider. Böyle bir haksızlık yaşandığında karakter olarak Sayın Akşener sessiz kalamaz. Tavırlı bir insandır, reaksiyon gösteren bir insandır. Haksızlığa karşı şiddetle ve güçlü bir şekilde karşı duran bir insandır. O gün İstanbul'a geldiği gün toplantı yaptık ve o karar benim birlikte olduğumuz toplantıda alındı. Ve Sayın Akşener dedi ki dava süreci olumsuz gidiyor. Çünkü sürekli takip ettirdi. Yani hem İstanbul İl Başkanımız, öte yandan hukukçularımız, genel başkan yardımcılarımız hepsi davayı takip etti. Deneyimli bir siyasetçi, önemli bir devlet insanı, ciddi birikimleri var ve masaya yumruğunu vurdu.
Dedi ki bunun üzerinde siyasetin nüfuzu var. Bu İmamoğlu'nun aleyhinde çıkabilecek bir karar. Biz bugün gidip bu haksızlığa karşı tavır koymamız lazım. Ve hemen arabasını hazırlattı, yola çıktı. Ben de beraber uçakla geldim ve İstanbul'da buluştuk. Ve ben de İstanbul'daki Saraçhane'deki o toplantıya katıldım ve otobüste ben de vardım. Şimdi burada son derece samimi bir tavır var. Çok iyi niyetli bir tavır var. Haksızlığa karşı ortaya çıkmış cesur ve kararlı bir karakter var. Bunun altında siz komplo ararsanız, bunu suistimal etmeye kalkarsanız, irdelerseniz bu bizi kırar. Ve kırıldık, gerçekten kırıldık. Başta Sayın Akşener olmak üzere hepimiz kırıldık. Çünkü onun tavrı haksızlığa karşı yapılmış bir tavırdı. Şimdi bunun üzerinden bir sürü spekülasyon yürütüldü. İşte rol çalmaya çalıştı falan gibi. Bunları şiddetle reddediyoruz. Orada çok cesur ve kararlı bir tavır vardı.
Kesinlikle.
Onu okuyanlar gördü, sizin gibi tecrübeli olanlar gördü. Hissiyatlı davrananlar, tarafgir olanlar başka türlü değerlendirdiler ve iktidar cephesi de bunu farklı bir şekilde lanse etmeye çalıştı. Ama bizim tavrımız, tabii başta Sayın Akşener'in tavrı hakkaniyetli bir tavırdı.
Turhan Bey, siz, Sayın Akşener o gün gitmeseydi, 14 Aralık günü gitmeseydi Ekrem İmamoğlu yapayalnız kalacaktı. Maalesef.
Yapayalnız kalacaktı. Bakın ben o gece o miting meydanındaki arkadaşlarımızı gördüm. İnsanlar tabii ki İmamoğlu'nun çağrısıyla gelenler çoktu ama Sayın Akşener'in ben İmamoğlu'na desteğe gidiyorum, yoldayım mesajından sonra İYİ Parti teşkilatları oluk oluk Saraçhane Meydanı'na aktılar. Ve burada çok ciddi bir dayanışma gösterdiler. Burada arkadaşlarımızın kim niye bunu yapıyor, niye böyle bir tavır sergilendi, başka bir hesap mı var, rol mü çalınıyor? Böyle bir primitif, ilkel ve sığ bir yaklaşıma girmemesi lazım.
Peki başka bir hesap mı var? Sayın Akşener'e işte niye gittin, niye rol çalmaya çalışıyorsun ya da iç işlerimize karışıyorsun diyenlerin başka bir hesabı mı var Turhan Bey? Siz deneyimli bir siyasetçisiniz.
Ya siyasette tabii hesabın olmadığını söylemek mümkün değil.
Şimdi
Şüphesiz var. Ama burada esas olan samimi olmak, esas olan iyi niyetli olmak. Zaten samimi ve iyi niyetli olursanız toplum sizin bu duygularınızı alır. Uzak da olsanız alır, hisseder ve gereğini yapar. Ben çok net gördüm. Bakın hem o gün hem ertesi gün altılı liderin orada yaptığı konuşmalardan sonra o toplanan devasa kalabalığın tepkisini çok iyi gördüm, okudum ve analiz ettim. İnanılmaz bir ilgi ve alaka vardı Sayın Akşener'e karşı. Şüphesiz diğer liderlere karşı da vardı. O bakımdan burada kimse siyasi hesaba girmesin, ince bir politik manevranın içerisine girmesin. Burada yapılmış büyük bir haksızlık vardır, büyük bir yanlışlık vardır. Burada cesur bir şekilde Sayın Akşener o gün çıkmış, tavır koymuştur. Nitekim yapılan bu haksız saldırılara karşı Sayın Kılıçdaroğlu da olanı biteni görmüş olsa gerek ki bu görüşmeyi kendisi talep etti ve dün akşam Sayın Akşener'le görüştüler. Bu talebin Kılıçdaroğlu anlamda yaşanan bu tablonun önüne geçebilmek için çaba içine girmesi de kıymetliydi, önemliydi. Bunun da altını çizmek istiyorum.
Şimdi onu soracağım ama sizce ya Turhan Çömez'e göre iktidar bu siyasi yasak kararı vesaire, şimdi işte açtıkları terör soruşturması, İmamoğlu'nu seçim sürecinde devre dışına mı çıkarmaya çalışıyor? O nedenle mi İmamoğlu'yla uğraşıyor iktidar sizce?
Şimdi Şaban Bey, ben AKP'yi tanıyan birisi olarak kodlarını, düşünce yapısını, mentalitesini, neler yapıp neler yapamayacaklarını bilen birisi olarak söylüyorum.
Evet.
Bunda da iddialıyım. Yani çeyrek asırdır, belki daha uzun zamandır tanıyorum. Erdoğan'da 1990 yılından başlayan bir hukukumuz oldu. Çok yakın çerçevede çalıştık.
30, yani 32 yıldır.
Dolayısıyla burada AKP'nin bir planı var. Bu siyasal bir mühendislik ve bunun içerisinde bir takım hukuk mühendisliği de eklendi. Benim okumam şu, bu İmamoğlu'nun omzunun üzerinde bir Demokles'in kılıcı gibi sallanacak. Ve o güne kadar bir yargı kararı çıkmayacak. Yani adaylık süreci eğer ortaya çıkmazsa, İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olmazsa seçim zamanına kadar mevcut süreç neticelenmeyecek ve İstinaf Mahkemesi'nden ve Yargıtay'dan bu karar çıkmayacak. Fakat bunların da siyasal mühendisliği yapıldı iktidar çevresinde. Hatta eminim, bakın bu bilgiye dayalı bir şey değil, eminim Yargıtay 4. Ceza Dairesi'nde görüşülecek olan bu süreçte sonucun nasıl çıkabileceği üzerinde de analizler yapılmıştır. Bu bir tahmin, bu bir siyasal analiz. Çünkü eğer aday olursa ve adaylık kesinleşirse o zaman yargı süreci çalışır ve İmamoğlu'nu adaylıktan düşürmek için ve görevden almak için bu mekanizma hayata geçirilir. Şimdi eğer aday olmazsa benim tahminlerime göre bu süreç ötelenecek ve seçim sattımı halinde muhalefete bir mağduriyet yüklememek için bu süreç ertelenecek. Olur da yargıdan bir netice alınamazsa zaten bir yıl önce ortaya koydukları bir terör soruşturması var. Biliyorsunuz bugünlerde daha da tartışılır hale geldi. Anlaşıldığı kadarıyla dosya savcılığa da intikal ettirildi. Bu dosyadan İmamoğlu'nun resen görevden alınma ihtimali var İçişleri Bakanı tarafından. O zaman bu mekanizma çalıştırılacak. Bunların hiçbirisi bir bilgiye dayalı değil. Tamamen bir analiz, siyasetin AKP tarafından kodlanış biçimine dair bir görüştür bu. Benim kişisel görüşümdür.
Peki Turhan Bey, şimdi diyelim ki muhalefet altılı masa Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı olarak ilan etti. Diyorsunuz ki o süreçte Yargıtay onaylar cezasını ve siyaset yasağı koyarak muhalefetin Cumhurbaşkanı adayını işte yasaklı hale getirir. Bunu göze alabilir mi? Yani o zaman da muhalefet şunu diyemez mi? Tamam kardeşim, biz bu seçimden çekiliyoruz. AKP'yi sandıkta tek başına bırakıyoruz. Bu seçim gayrimeşrudur. Böyle bir hamle yapamaz mısınız? Yani
Bakın Şaban Bey, bunların hepsi siyasal tercih. Dolayısıyla bunların hiçbirisi altılı masada konuşulmadı.
hı.
Hiçbirisi tartışılmadı. Tartışılsa zaten bizim de gündemimize gelir ve oradaki politikaları öğrenerek sizlerle paylaşırız. Ama ben kişisel olarak meydan okumayı seven bir siyasetçiyim.
Hı hı.
Dolayısıyla size böyle bir yargı operasyonu çekiliyorsa, bir siyasal mühendislik neticesinde bir yargı operasyonu çekiliyorsa buna yüksek perdeden güçlü bir sesle cevap vermeniz lazım. Ben o altılı masada bu kararın İmamoğlu'nun aday olarak çıkması yönünde olmasını kişisel olarak tercih ederim. Niye? Bu bir meydan okumadır. Bu bir hukuksuzluğa karşı, bu bir haksızlığa karşı tavır koymaktır.
Hı.
Ha o zaman bunu mu yaptı? Yani görevden mi aldı veyahut da yargı mekanizmasını mı çalıştırdı? O zaman daha yüksek perdeden, daha güçlü bir şekilde demokrasi mücadelesi verilir. Benim kişisel siyasal tavrım budur ama bu konu gündeme gelmediği için, altılı masada tartışılmadığı için bir değerlendirme yapmam mümkün değil. Fakat bu haksızlığa, bu yanlışlığa hepimizin bir tavır göstermesi lazım. İmamoğlu'nu sevip sevmemek meselesi değildir bu Şaban Bey. İmamoğlu'nun partisinin meselesi de değildir. Zaten Sayın Akşener'in koyduğu tavır bununla alakalı. Ve bunu anlayamadı insanlar. Bunun üzerinden bir takım spekülasyonlar yaptılar ve onun için kendisi sert bir tavır sergiledi haklı olarak. Bu itibarla bizim ortaya koyduğumuz siyasal karakter, haksızlığa karşı direnç gösteren, demokrasiyi savunan, hukukun üstünlüğünü savunan, yargı bağımsızlığını savunan ve buna karşı güçlü tavır gösteren bir siyasal karakter.
Şimdi Kemal Bey'le Akşener'in, Sayın Akşener'in görüşmesinde ne anladınız? Yani Kemal Bey Sayın Akşener'le neden görüşmek istedi? Ne görüştü ve görüşmenin sonucunda ne oldu? Neden bir açıklama yapmadılar mesela? Bir ortak açıklama yapmadılar. O da biraz yadırganıyor.
Şimdi burada birkaç konu var aslında dikkat çekmemiz gereken. Birincisi, Sayın Kılıçdaroğlu ile Sayın Akşener'in dün akşam gerçekleştirmiş oldukları bu görüşme, bu toplantı, altılı masanın rutin toplantılarından daha fazla önemsendi. Daha fazla bilgi topladı.
Öyleydi çünkü. Öyleydi.
Dolayısıyla buradan bizim çıkarttığımız sonuç, siyasal sonuç, bakın analiz yapıyorum. Yani bir partili kimliğimle değil, bir siyasal analiz yapıyorum. Demek ki toplumun şu anda ilgi odağı iki büyük parti.
Bunu anlamamız lazım.
Evet.
Birincisi bu. İkincisi bu masanın ve Türkiye'nin istikbalinin bu iki partinin asıl kararında olduğunu okumamız ve anlamamız gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla altılı masanın tamamına düşen önemli sorumluluklar var ama burada liderliği sevk ve idare yapacak olan iki lider var. Sayın Kılıçdaroğlu ile Sayın Akşener. Öte yandan buradan çıkan bir başka sonuç, bu masa dağılmayacak. Bu masanın içerisinde bir çatlak yok, bir ayrışma yok, bir sürtüşme yok. Zaman zaman farklı konularda farklı görüşlerin ortaya çıkması son derece doğal, anlaşılabilir ama masada bir dağılma yok. Dolayısıyla bu da önemli bir ayrıntı. Öte yandan bunu Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir daveti olduğunu, onun çağrısıyla gerçekleştiğini de ben vurgulamak istiyorum. Bunun da sebebi şu, az önce de anlattığım gibi İmamoğlu davasından sonra, o süreçten sonra Sayın Akşener'in yapmış olduğu haklı çıkış, karakterli duruş çok ağır eleştirilere maruz kaldı. Hem iktidar cephesinden hem muhalefet cephesinden kimi kalemler bunu eleştirdiler. Dolayısıyla bu çok tabii olarak, çok haklı olarak bizde bir gönül kırgınlığına sebep oldu. Sanıyorum bir gönül alma mesajı da vardı Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu buluşmayı yapmak istemesinin ardında. Tüm bunlara baktığımızda özet olarak masada bir sorun yok. Masa son derece deneyimli liderlerden oluşuyor. Bu masanın en önemli iki partisi CHP ve İYİ Parti'dir. Türkiye'nin önümüzdeki yıllarının kaderini belirleyecek olan kararlar buradan çıkacaktır. Ve tecrübeli devlet birikimi olan bu isimler Türkiye'yi doğru ufuklara, doğru limanlara taşıyacaktır. Benim net olarak okuduğum budur.
Turhan Bey, masada sorun yok diyorsunuz ama biz gazeteciler görüyoruz yani, ben de hani görüyorum, bütün gazeteci arkadaşlarım da görüyor masada ciddi sorun olduğunu. Şimdi şöyle, Sayın Kılıçdaroğlu aday olmak istediğini ifade ediyor çeşitli şekillerde.
Bunu size mi ifade etti Şaban Bey?
Hatta <laughs> yok, kamuoyuna söylüyor. En son
Ama masada söylemedi bunu. Yani masada konuşulmadı.
tamam işte tamam, oraya geleceğim. Yani aday olmak istediğini ve işte yardımcıları da sık sık evet işte aday olacak, genel başkanımız aday, hatta genel başkanımız aday olarak çıkmazsa masa dağılır diyenler oldu. Bunları hep görüyoruz biz. Dolayısıyla şimdi ve şöyle bakıyoruz. Ya Kemal Bey dışarıda bunları söylüyor, bir baskı kuruyor masaya. Ya böyle yapana kadar işte İYİ Parti de, İYİ Partililer de Sayın Akşener dahil, Kemal Bey'in adaylığı riskli olur, seçimi kazanma konusunda risk olur, kazanamayabilir. Kazanacak aday bulalım. Hatta Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu gelirse biz olumlu bakarız dedi Sayın Akşener. Şimdi böyle kamuoyunda bir tartışma yürüyor. Bu da umutsuzluk yaratıyor. Şimdi hani bir yıldır Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı konuşuluyor. Ya onun yerine mesela dün yaptığı, Sayın Akşener'le yaptığı görüşmeyi yapıp Cumhurbaşkanı adayı olup olmama konusunda Sayın Akşener'le anlaşsaydı ya da anlaşamasaydı iş biterdi. Hani çok yıpratıldı süreç. Onu demeye çalışıyorum ve masada
Burada haklı olduğunuz taraf çok Şaban Bey, haklı olduğunuz taraf çok ama bu CHP'nin ve onun liderinin bence cevap vermesi gereken bir soru.
Doğru. Doğru.
Sayın Akşener büyük bir feragat gösterdi. Bu aslında yine az önceki anlattığım karakterle uygun bir davranış biçimiydi. Dedi ki ben aday olmayacağım. Bakın biz kendisinin aday olmasını çok istiyoruz.
Hı hı.
Partili olarak istiyoruz, duygusal davranabiliriz. Bu da çok anlaşılabilir bir şey. Ama yakından tanıdığım bir insan olarak ben Türkiye'de hem seçimi kazanabilecek, hem kazandıktan sonra ülkeyi huzura ve istikrara taşıyabilecek bir lider olduğuna yürekten inandığım için Sayın Akşener'in aday olmasını arzu ederim, desteklerim.
Elbette.
Ama hiç kimse benim ağzımdan Akşener aday olmazsa bu masa dağılır ifadesini duymadı, duymaz da.
Evet. Hı hı.
Bu kişisel bir taleptir. Bu benim bireysel bir arzumdur. Birçok arkadaşım var bu şekilde. Ama bunun ötesinde hepimiz masanın kararına saygı duyacağız. Masada farklı görüşlerin, farklı temayüllerin olması da anlaşılabilir. Çünkü her biri ayrı partiler. Eğer biz her konuda hemfikir olsaydık zaten o masa tek parti haline gelirdi. Bu da mümkün değil. O bakımdan burada 6 lidere ve özelde de 2 lidere, Sayın Akşener'e ve Kılıçdaroğlu'na ağır sorumluluklar düşüyor. Ben tabii Sayın Kılıçdaroğlu adına bir şey söyleyemem ama Sayın Akşener adına net olarak şunu söyleyebilirim. Sorumluluğunun farkında, son derece vizyoner ve bu süreci çok başarılı bir şekilde yönetip Türkiye'yi bu 20 yıllık garip ve ucube düzenden kurtarıp aydınlık yarınlara taşıyacak kararları verebilecek bir insandır. Ve bunu da heyecanla, umutla bekliyoruz.
Şimdi Rıfat Ubbezoğlu bir soru daha sordu. Tabii süper sticker'la soruyor. Kanala bağış yaparak soruyor. Kılıçdaroğlu yurt dışında olunca Cumhuriyet Halk Partisi felç mi oluyor ki Akşener İmamoğlu'na sahip çıkmaması gerekecek diyor Akşener'in. Yani anladığım kadarıyla Akşener'i eleştirenleri eleştiriyor Rıfat Ubbezoğlu.
Ben de öyle anladım. Ben de öyle anladım. Bakın gene söylüyorum, Sayın Akşener bir haksızlığa karşı tavır sergiledi.
Hı hı.
Konuşmamın ilk bölümünde söylemedim ama izninizle şimdi söyleyeyim. Sayın İmamoğlu aynı zamanda bizim de belediye başkanımız. Yani tamamımıza ait bir oyla, bir tavırla ve istekle seçildi. Ama bununla beraber İYİ Parti aday göstermedi. İYİ Parti'nin ve CHP'nin ortak adayı bizim de aynı zamanda belediye başkanımız. Dolayısıyla ortada bir haksızlık var. Hem bu haksızlığa tavır koyabilmek için hem de bizim de seçtirdiğimiz bir belediye başkanına destek olmak için biz oradaydık o gün Sayın Akşener liderliğinde. Dolayısıyla kimsenin bundan alınmasına, gücenmesine gerek yok. Tabii Sayın Kılıçdaroğlu'nun programı dışarıdaydı. Dolayısıyla her ne kadar bu tarih bilinse de öngörülmedi. Yani buradan böyle bir ceza çıkabileceği de tahmin ediyorum öngörülmedi. Öngörülseydi Sayın Kılıçdaroğlu gitmezdi yurt dışına. Ama beni bilenler bilir, siz de biliyorsunuz, kamuoyu da yakından bilir. Kitabı ortadan okumayı ve net konuşmayı çok severim. Yani Düşüncelerimi eğerek bükerek konuşan birisi değilim. Eğer CHP'de ben danışman olsaydım Kılıçdaroğlu'na lütfen gitmeyin derdim ve onu Almanya'ya göndermezdim.
Evet. Orada bir öngörüsüzlük var da acaba öngörüsüzlük mü yoksa Ekrem Bey'i işte yalnızlaştırmak mı siyaseten? Çünkü CHP Genel Merkezi ile CHP Genel Merkezi'nin de maalesef Ekrem Bey'e karşı bir olumsuz tutumu var. Bu Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda kendisini biraz böyle rakip gibi görüyor. Yani o da bir ayrı garabet. Yani gerçekten işler arası bir durum Turhan Bey ya. Son soru, Kemal Bey kazanacak aday mı?
Bunu bilmiyorum. Yani bunun için elimizde veri olması lazım. Elimizde hakikaten bilimsel veri olması lazım. Fakat altılı masadan bir kazanacak aday çıkacağına biz inanıyoruz ve bizim ısrarla ve hassasiyetle altını çizdiğimiz şey, Türkiye'nin bu 20 yıllık travmatik dönemine son verecek, Türkiye'yi huzurlu ve güvenli yarınlara taşıyacak ve yeni Cumhurbaşkanı olacak bir ismin o altılı masadan çıkması ve bunun da kazanacak bir aday olarak toplumun önüne çıkması.
Altılı masadan çıkması derken Turhan Bey, altılı masadaki altı genel başkan arasından...
Hayır, oradan bir onayla çıkması ve kazanacak bir aday olması. Bizim vurgumuz bu.
Tamam.
Dolayısıyla önümüzdeki dönem bu kazanacak adayı belirlemek için yeterli olacaktır ve altılı masanın tecrübeli liderleri bunu başaracaktır diye düşünüyorum.